Buranın yerlileri olarak mümkünse bu geri vitesinizi Esad'ın buradaki emaneti on milyon Suriyeli'yi iade edeceksiniz diye okumak istiyoruz Sayın Erdoğan. Onlarda da inceden bir ürperme olmuştur çünkü biz haklı çıkalım lütfen. Yoksa katil Esed'ler falan yenilir yutulur değildi. Hadi biz yirmi iki yıldır alışığız da.
Esed'le bir araya gelelim diyen zavallılar var. Esed'le bu işi toparlayalım diyen zavallılar var. Yahu bir milyon vatandaşını katleden böyle bir katille siz neyi düzelteceksiniz? Ey katil Esed! Beşar Esad'ı ben artık bir siyasi olarak kabul etmiyorum. O devlet terörü estiren bir teröristtir. Bu kadar açık konuşuyorum. yüz on bin kendi halkını, vatandaşını öldüren bir insan teröristtir. O katil Esed'in attığı adım ilk cevabını buldu. Ama yeterli mi? Değil. Ailece görüşmelere varıncaya kadar biliyorsunuz Sayın Esed'le biz bu görüşmeleri yaptık. Yarın olmaz diye bir şey kesinlikle mümkün değil, yine olur.
Yazıklar olsun size Türk askeri. Bir Suriyeli piçi koruduğunuz için. Yazıklar olsun.